Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde tekerlek sandalyemizin e, bakın şu kısmında e, bir el koyma, dirsek koyma e, parçası var. O parçası yerinden düşmüş, onu tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Mevcuttaki e, yerinden çıkmış olan parçamız bu. Peki bunu nasıl bir vida tutar? Normal e, sac civatası gibi ya da sunta civatası gibi bir civatayla e, vidayla yapmamışlar. Metrik bir civata kullanmışlar. E, ölçüsünü vereyim size. Arkadaşlar altı metrik, yani altı milim e, kalınlığa sahip ve uzunluğu ise evet üç buçuk, yani otuz beş milim üç buçuk santim uzunluğunda bir adet civata. Somun istemeyen yapıda bir vidalama sabitleme türü kullanmışlar arkadaşlar. Ee, şu e, oluklu kısım yanılmıyorsam evet şöyle içe gelecek şekilde kullanacağız. Yani çıkıntılı kısım e, dışa doğru gelecek ki e, kişi e, içine oturduğunda e, kendine doğru değmeyecek şekilde ayarlamışlar. Hemen yerine vidalayalım. Bu sandalyedeki sorunumuz e, vidasının gevşeyip düşmesiyle alakalıydı. Bir tanesi üstündeydi, bir tanesi düşmüş. E, ev ortamında e, bulabildiğim şöyle bir e, impuls başlı, yani alyan başlı e, bir adet civata buldum. Uzunluğu birazcık uzun geliyordu. E, dolayısıyla da şu koyduğum e, burçla da uzunluğunu ayarladım. Eğer çok fazla uzun olursa arka tarafından çıkar, kola e, değerek e, kullanıcıya zarar verir arkadaşlar. Evet, yapısı dediğim gibi eğri tutturmuyoruz. Metrik altı milim, üç buçuk santim uzunluğunda. Evet, bunun da yeri bozulmuş mu? Bakalım. Evet, bu, bunun ucu birazcık bozuk herhalde. Şunu vidalayalım bir. Evet, bu iyi. Şuna bakalım. Evet, boşluğunu aldı. İkisini de güzelce sıkalım. Evet. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Bir de karşı tarafını sıkalım. Bunlar da gevşemiş.
Evet. İşlemimiz tamam. Arkadaşlar böylelikle bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.